Aslında öncelikle daha güncel popüler serilerden başlamak istiyordum ama ne yazık ki bazı teknik aksaklıklar nedeniyle bunu yapmam mümkün olmadı. Özellikle Solo Leveling'i ilk incelemek istediğim seriydi ama bu mümkün olmadığı ve en kısa sürede yeni video yapmak istediğim için, çünkü yaklaşık olarak 30 gündür video yapmadım, ulaşabileceğim tek seriyle başlamaya karar verdim. Yani Toradora. Dediğim gibi uzun süreli bir teknik aksaklık nedeniyle herhangi bir anime izleme fırsatım olmadı. Elimde 3 tane çoktan indirilmiş seri vardı ama bunların diğer ikisi bu kanalın formatı için uygun değildi. Son şans olarak Toradora'ya baktığımda onun MyAnimeList'te 8.05 puan ile incelemeye uygun bir seri olduğunu öğrendim. Ama asıl şaşırtıcı tarafı bu değildi. Tabi bunu daha iyi açıklamak için öncelikle kendimden biraz bahsedeceğim. Ben yanlış hatırlamıyorsam 2011 yılında ilk defa anime izlemeye başladım ve bundan sonra gerçekleşen çoğu akımı birinci gözden şahit oldum. Türlerin doğumlarına, büyümelerine ve artık bunlar klişe ya denilmelerini gördüm. Bu nedenle popüler bir seri varsa bunu duymuşumdur diye düşünüyordum ama Toradora beni bu noktada çok büyük bir şaşkınlığa uğrattı. Seri MyAnimeList'te en popüler 25. seri olmasına rağmen ben bu seriyi sadece öylesine bir yerden duymuştum, o kadar. Bu serinin bu kadar popüler olduğu konusunda gerçekten hiçbir fikrim yoktu. Elbette bunun bazı nedenleri vardı. Toradora 2008 yılında çıkmıştı ve genel olarak ilk animeye başladığımda izlediğim shonen formatından oldukça farklıydı. Tabi bu süreçten sonra popüler olduğunu duyduğum birçok farklı türde seriyi izlemeye başladım ama demek ki Toradora serisi bu süreçte yine de gözümden kaçmış. Ama ta ki bugünlere kadar. Ve hep birlikte bakalım bu seri yani Toradora nasılmış? 2008 sonbahar döneminde yayınlanmaya başlamış olan Toradora serisi 25 bölümden oluşuyor. 2006 yılında yayınlanmaya başlayan aynı isme sahip Light Novel serisinin televizyon uyarlaması. Aynı zamanda bir mangaya uyarlanmışlar ama manganın gerçekten yavaş çıktığını söyleyebilirim. Hala devam ediyor yani, öyle düşünün. Seri güncel olarak MyAnimeList'te 8.05 puana sahip ve yaklaşık 2,5 milyon üyesi var. Bu üye sayısı ile en popüler animelerden de birisi. Türü drama ve romantizm ve genel temaları ise aşk çokgeni ve okul. Aşk çokgeni derken de biri birini seviyor, o başka birini seviyor tarzı hikayeler yani. Seriye adını veren Toradora yani kaplan ve ejderha ise uzak doğu mitolojisinde sıklıkla karşılaşılan bir figür. Genellikle yin ve yang'ın iki tarafı olarak görülen bu yaratıklar günümüzde birçok esere de konu olmuştur. Kaplan daha saldırgan tarafken ejder daha sakin, stratejik tarafı temsil eder. Elbette yazıdan yazıya bu anlatıda değişiklik bulunabilir. Hikayemizde bu temsile sahip iki karakter tarafından geçenleri anlatmakta. Seri başlangıçta epizodik bir seri gibi başlıyor. Bölüm arası bağlantılar çok temel düzeyde gibi. Ama sonrasında olaylar konusunda devamlılık sağlanıyor ve özellikle son 5-6 bölümle birlikte duygu yoğunluğu en üst düzeye ulaşıyor. Ana karakterlerimizden birisi Ryuuji ki Japonca'da Ryu ejder demek. Oldukça sinirli görünen bir yüze sahip ve bu nedenle okuldaki çoğu kişi ondan korkmakta. Ama Ryuuji oldukça nazik bir kişiliğe sahip. Evde ev işlerini kendisi yapıyor ve herkese elinden geldiğince nazik davranıyor ama babasından aldığı genler yüzünden onu gerçekten bir suçlu gibi görüyorlar. Okulda Ryuji'den daha fazla korkulan tek kişi ise avuç boylu kaplan lakabı ile tanınan Taiga. Benzer şekilde Taiga ismi de Tiger'ın Japonca alfabesiyle okunuşunu temsil ediyor. Taiga kısa boyu ile oldukça saldırgan bir karakter ve hakkındaki söylentileri sonuna kadar hak eden biri. Hikaye lisenin ikinci yılının başında bu iki karakteri birbirine çarpmalarıyla başlıyor.
Taiga patlamaya hazır bir bomba gibi Ryuji'ye saldırıyor ve tüm okulda bunu görüyor. Sonuçta Taiga ve ryuuji artık aynı sınıftadırlar. Ryuuji derslerinin sonunda öğretmenler odasına girer ve döndüğünde tüm sınıfın Taiga tarafından dağıtılmış olduğunu görür. Tam hiçbir şey olmamış gibi çantasını alıp çıkacakken Taiga Ryuji'nin çantasını almaya çalışır. Ryuuji çantasını alıp eve döndükten sonra o akşam çantasında bir itiraf mektubu bulur ve neden Taiga'nın çantasını almaya çalıştığını daha iyi anlar. Taiga, Ryuji'nin en yakın arkadaşı olan Kitamura'ya bir aşk mektubu bırakmak istemiştir ama çantaları karıştırmıştır. Gecenin bir yarısı evde duyduğu seslerle uyanan ryuuji karşısında Taiga'yı görür. Taiga mektubu geri almak ve Ryuji'nin hiçbir şey görmediğinden emin olmak için evini basmıştır. Ryuuji ise zarfın boş olduğunu söyleyerek Taiga'nın elinden kurtulur ama onun hasta olduğunu görünce ona yemek verir. Ryuuji Taiga'yı rahatlatmak için elinden geleni yaparken Taiga, Ryuji'nin kendi en yakın arkadaşı olan Minori'yi sevdiğini öğrenir ve böylece bir anlaşmaya varırlar. Ryuuji en yakın arkadaşı olan Kitamura ile Taiga'nın arasını yapmak için elinden geleni yapacak ve Taiga da en yakın arkadaşı olan Minori ile Ryuji'nin arasını yapmaya uğraşacaktır. Bir sonraki sabah anlaşmalarının başlamasıyla birlikte Ryuuji aslında Taiga ile komşu olduklarını, hatta pencereleri arasında sadece 1,5 metre olduğunu öğrenir. Ekonomik durumları birbirinden oldukça zıttır. Yine de büyük bir dairede yaşayan Taiga'nın evi tamamen çöplerle kaplıdır. Ryuuji dayanamaz ve Taiga'nın evini temizler. Ryuuji Taiga'nın ne kadar kötü durumda olduğunu görünce ona yardımcı olma konusunda daha inançlı olmaya başlar. Ryuuji Taiga'ya yardım etmeye başlayınca okulda dedikodular da yayılmaya başlar. Sonunda Taiga Kitamura'ya aşkını itiraf eder ama Kitamura Taiga'nın aslında Ryuuji ile ilişkisi olması gerektiğini söyleyerek reddeder. Ryuuji bu itirafa kulak misafiri olmuştur. Gelip Taiga'ya hemen umudunu kaybetme, ikimiz her zaman birbirine denk kabul edilen ejder ve kaplanız, bunu birlikte başaracağız der. Taiga Ryuji'ye Minori konusunda, Ryuuji de Taiga'ya Kitamura konusunda yardım etmeye başlar ve okul yılı bu aşk hikayelerinin iç içe geçmesiyle birlikte devam eder. Karakterlerden bahsetmek gerekirse seride 5 ana karakterimiz var ve hikayeler büyük çoğunlukla bu kişiler arasında dönüyor. Ayrıca sınıf arkadaşları, öğretmenler, aile üyeleri de yan karakterler olarak önemli yerler tutuyorlar. Öncelikle ilk karakterimiz Taiga. Avuç boylu kaplan olarak nam salmış agresif kızımız hikayenin ana iki odak noktasından biri. Ryuji'nin en yakın arkadaşı olan Kitamura'ya aşık. Bunun en temel nedeni de Kitamura'nın zamanında ona aşkını itiraf etmiş olması ve onu her durumda kabul ediyor olduğunu söylemiş olması. Ama aklına gelen her şeyi söyleyen biri olarak Taiga da Kitamura'nın itirafını anında reddetmiş ama sonrasında oldukça pişman olmuş ve yeniden ilişkiye başlamak için elinden geleni yapıyor. Ama elinden gelenler konusunda hiçbir sınırlaması da yok. Bu sınırlamayı sağlayarak hedefe doğru yönelmesini sağlayan da Ryuuji oluyor. Taiga karakteri bence oldukça başarılı yazılmış bir karakter. Kendisi saf ve asabi bir karakter. Kandırılmaya da oldukça açık. Tüm seri boyunca hislerinin daha da gelişmesini görüyoruz. Bana kalırsa tarzı ne kadar oldukça basit görünse de animeler arasında son derece eşsizdi. Taiga tek başına yaşayan birisi, zengin bir ailesi var ama anne babası neredeyse hiç görünmüyor. İkisinin ayrıldığını daha sonra öğreniyoruz. Kendisi de her şeyden uzak duruyor. Daha sonraki süreçte artık Ryuuji ve Ryuji'nin annesi Yasuko ile yemeklerini birlikte yemeye başlıyorlar ve iyice ailenin bir parçası oluyor. Ayrıca kendisi ne kadar kısa boylu biri olsa da güzel biri olduğu herkes tarafından söyleniyor. Bu hikayenin önemli bir kısmı aslında. İkinci karakter Ryuuji, biraz temizlik takıntılı, evin tüm işlerini kendi yapan birisi. Babasından aldığı yüzü nedeniyle ne kadar insanlar ondan korksa da oldukça nazik birisi ve elinden geldiğince herkese yardım etmeye çalışıyor. Annesiyle birlikte küçük bir evde yaşıyorlar. Hemen yanlarına yapılan devasa bina nedeniyle evleri güneş bile görmüyor.
Ama o binada Taiga'nın yaşadığını öğrenince işler değişiyor tabi. Ryuuji Taiga'nın en yakın arkadaşı olan Minori'ye aşık ve seri boyunca itiraf etmenin yollarını arıyor. Taiga bu süreçte ona yardımcı olmaya çalışıyor. Böylece Ryuuji de Taiga'nın en büyük yardımcısı oluyor. Ryuuji başlangıçta Taiga'nın tüm ev işlerini yapsa da ilerleyen süreçte Taiga kendi işlerini çoğunlukla kendisi yapmaya başlıyor. Sadece yemek için sürekli Ryuji'nin yardımını alıyor ama Taiga kendi de yemek yapmayı deniyor tabi arada. Daha sonra Kitamura karakteri Ryuji'nin en yakın arkadaşı ve Taiga'nın aşık olduğu kişi. Kendisi okul başkanı yardımcısı ve oldukça popüler birisi. Oldukça açık sözlü ve çıplaklık konusunda özellikle hiç dert etmeyen biri. Kendisi ayrıca okul erkekler softball takımı kaptanı. Ayrıca yaşadığı olayların neredeyse hepsi önemli olaylar olduğu ve spoiler içerdiği için onlara şimdilik de girmeyeceğim bu karakterden, o yüzden ileride daha fazla bahsedeceğim. Sonra Minori karakteri Taiga'nın en yakın arkadaşı ve Ryuji'nin sevdiği kişi. Minori oldukça enerjik ve sportif biri. Neredeyse her anında bu enerjisini görebiliyoruz. Ayrıca ne kadar saf gibi görünse de oldukça zeki ve çevresini algılama konusunda da oldukça başarılı birisi. Bana kalırsa kişilik olarak da oldukça başarılı çizilmiş portrelerden biri, tıpkı Taiga'da olduğu gibi. Minori kızlar softball takımının kaptanı ve seriye ilerledikten sonra okul erkekler ve kızlar takımlarını birleştirince direkt softball takım kaptanı oluyor. Kendisi para biriktirmek ve zamanını boşa harcamamak için sürekli part-time işler yapıyor. Seri boyunca birçok işte çalıştığını görüyoruz. İlerleyen aşamada ise para biriktirmesinin nedeninin kimseye yük olmak istememesi olduğunu öğreniyoruz. Ve son ana karakterimiz Kawashima animenin 5. bölümünde ortaya çıkıyor. Kitamura'nın çocukluk arkadaşı. Kendisi aynı zamanda bir model olarak çalışıyor. Başlangıçta onun sakar sevecen biri olduğunu görüyoruz ama kısa sürede bunun çevresindeki insanları manipüle etmek için kullandığını görüyoruz. Kendisi gerçekte kibirli ve sadece kendini düşünen birisi. Yaşadığı bazı sorunlar nedeniyle modellik kariyerine bir süreliğine ara vermesi gerekiyor ve bizimkilerin okuluna geliyor. Daha sonra aralarındaki ilişkiler geliştikçe sorunu çözülmüş olsa bile okulda kalmaya devam ediyor. Kawashima seri boyunca Taiga ve Minori karakterleriyle sorunlar yaşıyor ve bu sorunların onu farklı kararlar vermek zorunda bırakıyor. Bu kararlar bazen olumlu bazen de olumsuz olabiliyor. Ama genel olarak hikayenin ilerlemesine oldukça büyük katkı sağlayan karakterlerden birisi. Ayrıca seride birçok yan karakter de bulunuyor. Bunlardan özellikle Ryuji'nin annesi Yasuko'yu serinin başında sıklıkla görüyoruz. Yasuko eğlence düşkünü ve çocukça davranan birisi. Diğer birçok yan karakter de ana karakterlerimizin yakın arkadaşları ve aile üyeleri. Hepsinden çok da bahsetmeye gerek yok. Genel olarak hikayenin ilerlemesini sağlıyorlar işte bu karakterler. Şimdi başlayalım hikayenin başarılı yönlerine. Bazı kişiler bunu kabul etmekte zorlanabilir ama bana kalırsa serinin en başarılı yönü karakterleriydi. Normalde Taiga Tsundere'nin en önemli modeli olarak kabul ediliyor günümüz anime dünyasında. Ama doğrusunu söylemek gerekirse Tsundere karakterlerden nefret ederim ve Taiga benim için hiç de öyle biri değil. Bence Taiga normalde gördüğümüz aptalca tasarlanmış Tsundere'lere hiç de benzemiyor. Tarzı asabi ama genel olarak saf bir kız. Bu nedenle neden asabi olduğunu gerçekten anlayabiliyorum. Diğer Tsundere karakterlerinde bunu genellikle anlayamıyorum. Çünkü herhangi bir bağlantı kurmuyorlar. Onların psikolojilerinde böyle bir Tsundereliği savunacak herhangi bir kişilik özelliği bulunmuyor. Ama dediğim gibi Taiga'nın saflığı, manipülasyona açık olması onun asabi doğası için bir neden sağlıyor. Elbette bir anime olduğu için davranışları abartılıyor Ama bunun biraz daha sakin olan halini gerçek hayatta görsem hiç şaşırmam. Ayrıca karakter fiziksel olarak zorbalığa maruz kalmıyor olsa da seride birçok yerde sözlü olarak sürekli zorbalığa maruz kaldığını öğreniyoruz. Bu durumda elbette onun gibi saf bir kıza elinden gelen tek imkanı kullanmak zorunda bırakıyor. Yani o da agresif oluyor ve çevresine saldırıyor. Ve bu da bence gayet mantıklı bir davranış. Benzer şekilde Minori karakteri de saf gibi görünse de oldukça farkındalığı yüksek biri. Benim kişilik mantığı açısından en başarılı bulduğum karakterlerden biri de o oldu, tıpkı Taiga'da olduğu gibi. Burada şunu ayırt etmemde fayda var. Kişilik mantığını başarılı bulmak o kişiliği sevmek anlamında değil. Yine tıpkı Taiga'da olduğu gibi. Yani aslında Taiga'nın kişiliğini seviyor değilim ama bu kişiler gerçekte olsa aynı şekilde davranırlardı demek istiyorum. Başlangıçta tek tip bir karaktermiş gibi görünen Minori ilerleyen süreçte duygusal yoğunluğu da gittikçe artan biri haline geliyor. Ki bu da serinin bir diğer iyi yönü. Seride iki asıl ana karakter, üç diğer ana karakter ve diğer bazı yan karakterlerin kişisel gelişimleri ve bu bir yıllık sürecin hayatlarını nasıl değiştirdiğini anime gerçekten oldukça iyi bir şekilde işliyor. Bu durum Toradora animesinin kendisi için de geçerli. Başlangıçta romantik komedi serisi olarak başlasa da ilerleyen süreçte duygular daha da ortaya çıktıkça seri romantik drama serisine dönüşüyor. Ayrıca seri o kadar ikonik karakterler oluşturuyor ki benzer yapıları ilerleyen süreçte başka serilerde, başka animelerde sıklıkla görmeye başlıyoruz. Şimdi baktığımızda bazı ana karakterlere ya bu çok klişe diyebiliriz ki bence değil ama dönemine göre düşündüğümüzde karakterler oldukça eşsiz ve ilham alınabilecek türden. Hikaye aynı zamanda sıcak bir lise ortamı anlatıyor. Bu nedenle birçok kişi olaylarla kendi yaşadıkları arasında da bağlantı kurabilecektir. Lise aşkları, lise yaşantıları, lisedeki eğlenceler ve daha birçok konu. Hepsi de oldukça tanıdık ve oldukça içimizden. Seri bazı noktalarda yanlışlar yapsa da yine de devamlılık nedeniyle bunları arka plana atabiliyoruz. Toradora başlangıçta yavaş gitse de ilerleyen kısımda duygu yoğunluğunun artması ile gittikçe sürükleyici bir hal alıyor ama özellikle orta kısımlar için bunu söylemek zor. Neyse, bunun detayını birazdan veririm çünkü şu anda başarılı konulardan bahsediyoruz. Serinin en güçlü yönüne gelecek olursak bunun karakter dinamikleri olduğunu söyleyebilirim. Karakterlerin birbirleriyle olan ilişkileri seriyi en çok taşıyan konu. Tüm karakterler birbirleriyle farklı bir ilişkiye sahipler. O aptal, o yüzden hepimiz ona aptal gibi davranalım şeklinde değil, hepsi o aptala farklı yönleriyle yaklaşıyorlar. Birisi ona yardım ediyor, birisi ona sinirleniyor, diğeri dalga geçiyor vesaire. Ve bu dinamikler hikayeyi ilerletiyor. Ayrıca seride karakterlerin motivasyonu da oldukça benimsenilebilir. Çoğu ne kadar arkadaş canlısı gibi görünse de yalnızlık en büyük sorunları. Ayrıca çoğu karakter insanlar tarafından dışlandığı veya farklı anlaşıldığı için beni olduğum gibi severler mi konusu hep serinin odağında kalıyor. Ve karakterler bunun cevabını bulmak için uğraşıyorlar ve bunu yapan kişilere aşık oluyorlar. Serinin teknik kısımlarına gelecek olursak bana kalırsa animasyon kalitesi dönemine göre oldukça başarılı. Zaten bir okul serisi olduğu için aşırı fazla animasyon istemiyor. Ama günümüzde bile göze çarpan büyük bir kötü yön göremedim açıkçası. Son olarak müzikleri için büyük bir artı veremeyeceğim ama bazı noktalarda şarkı ve müzik tercihlerini beğendiğim oldu. Daha iyi olabilirdi ama kötü de değil. Gelelim serinin başarısız olduğu taraflarına. Daha önce dediğim gibi eğer karakterlerin motivasyonlarını ve kişilik özelliklerini anlamazsanız bu kişilerin davranışlarını da çekilemez bulmanız oldukça doğal. Yani karakterleri sevmek için onları anlamanız şart. Ayrıca karakterleri günümüzde baktığımızda klişe olduğunu da düşünebilirsiniz.
Ama bunu da karakterleri daha iyi anlarsanız katılmayacaksınız. Serinin akışı genel olarak başarılı olsa da özellikle animenin ortaları oldukça yavaş bir tempoya sahip oluyor. Bu bölümler karakterlerin davranışlarını sağlam bir zemine oturtmak için yapılmış ama bu bölümlerde sıkılmanız, hatta belki seriyi bırakmak istemeyi düşünmeniz de doğal. Son olarak ise final bölümü elbette en büyük tartışma. Bu durumu spoilersız anlatmak gerekirse çoğu kişi için final bölümü aceleye gelmiş, yapılan davranış mantıksız, duygu yoğunluğu eksik verilmiş, motivasyon temellendirilmemiş olarak görülebilir. Açıkçası ben de bu eleştirilerin bir kısmına katılacağım. Benim de sevmediğim, böyle olmasa da daha mantıklı olmaz mıydı dediğim noktalar oldu. Bunu birazdan spoilerlı kısımda daha detaylı bir şekilde tartışmak istiyorum ama sanırım şimdilik başarısız bulduğum noktalar bu kadar ve şimdi gelelim spoilerlı olarak Toradora serisini inceleyelim. Normalde bölüm bölüm detaylı bir şekilde de inceleyebiliriz ama elimden geldiğince hızlı geçeceğim. Seri lisenin sondan bir önceki senesinin tamamını içeriyor. Bu yüzden bahar mevsiminden başlıyoruz ve bir sonraki bahar mevsimine kadar hikayemiz devam ediyor. Aradaki okul olayları temel konularımızı oluşturuyor ve bu süreçteki ilişkiler de genel olarak ilerlememizi sağlıyor. Ryuuji ve Taiga'nın birbirlerine biz artık ejder ve kaplanız demelerinin ardından Taiga Ryuji'ye Minori konusunda yardım etmeye başlıyor ve birbirlerine yardım edip duygularını daha derin anlamaya çalışmaları ile devam ediyor. Bu süreçte Taiga kendini geliştirmeye ve daha iyi biri olmaya ve kendi başına yetmeyi öğrenmeye çalışıyor. Ayrıca Minori ve Kitamura karakterleri de nasıl insanlar olduğunu en azından dış cepheden görmeye başlıyoruz. İlk büyük olay Kawashima'nın okula katılmasıyla başlıyor. Başta ne kadar da masum diye düşündüğümüz karakter hızlı bir şekilde kendisini gösteriyor ve özellikle Taiga'nın baş rakibi haline geliyor. Bir süreliğine onun kendini saklamaya çalışmasını gördükten sonra gerçek kaçış nedeni olan sapık takipçini öğrenmemizle birlikte Ryuuji ve Taiga'nın da desteğiyle Kawashima sorunu için ayağa kalkıyor ve en büyük derdini çözüyor. Kendisinin olduğu gibi kabul edildiğini fark edince artık ekibin bir parçası haline geliyor. Yine de Taiga ile arasındaki çatışma olduğu gibi devam ediyor. Bu çatışma yaz dönemine de gelmesiyle bir yüzme yarışmasına dönüşüyor. Ödül ise Ryuji'nin ilgisi. Daha doğrusu Ryuji'nin yardımı diye düşünmeniz yanlış anlamayı birazcık önler. Bu süreçte özellikle Taiga'nın ne kadar birçok konuda beceriksiz olduğunu görüyoruz ve sorunların üzerinden de ancak Ryuji'nin yardımıyla çıkabiliyor. Yarışmanın sonucu da Taiga'nın herkesin içinde Ryuuji benimdir, ona kimse dokunmasın demesiyle bitiyor. Bundan sonra ekip üyeleri hep birlikte yaz tatili için Kawashima'nın villasına gidiyor ve orada birlikte kalıyorlar. Burada yaşanan olaylar sonucu Ryuuji ilk defa Minori'ye aşkını itiraf ediyor. Ama bunu hayalet metaforu üzerinden yapıyor ve seri boyunca bu metafor da kullanılmaya devam ediyor. Bu olay önemli olduğu için kısaca bahsedeceğim. Taiga ve Ryuuji tatilin başlangıcında bir yarışma ile anlaşma yapıyorlar ve sonucunda Taiga Ryuji'ye tüm tatil boyunca Minori konusunda yardım edecek şeklinde belirleniyor. Bu nedenle Taiga Minori'yi korkutup onun Ryuuji tarafından kurtarılmasını sağlayacak bir plan yapıyor. Aşk itirafı sırasında ise aşk bir hayalet olarak belirtiliyor. Ryuuji ve Minori bir gece vakti konuştuklarında Minori hayaletlere yani aşka inanmadığını söylüyor. Ryuuji ise ona belki de senin tarafından görülmek isteyen hayaletler vardır diyor. Minori ise onu ne zaman göreceğini merak ediyorum diyor. Ne kadar Minori şaka yapıyor gibi konuşsa da olayları gayet iyi bir şekilde anladığı belli oluyor. Olayların ilerlemesiyle birlikte Ryuuji sana hayaletleri göstermek istedim, bu yüzden seni korkutmaya çalıştım diyerek aşkını Minori'ye itiraf ediyor. Minori de belki UFO avına çıkmalıyız diyerek biraz daha zaman istiyor. Aslında bu muhabbet dikkatli bakmazsanız kolayca ilginizden kaçabilecek ve sıradan bir konuşmaymış gibi görünebilecek türden. Ama bu konuşmanın ardından artık Minori Ryuji'nin kendisiyle Etkilendiğini biliyor ve Ryuuji hakkında düşünmeye başlıyor. Hikaye Taiga'nın babasının dönmesiyle devam ediyor ama kısa sürede onu yeniden terk ediyor. Bu süreç Minori ve Ryuji'nin arasını bozarken Taiga'nın da aslında ne kadar saf biri olduğunu tekrar görmemizi sağlıyor. Okul festivali sırasında yaşanan bu olaylar Taiga'nın okul güzellik yarışmasında birinci seçilmesiyle devam ediyor. Festivalde SS oğlanı seçmek için yapılan yarışmayı Minori'nin yardımı ile Ryuuji kazanınca araları da düzeliyor. Taiga ise Kitamura ile dans ediyor ve sonunda seven kişilerin arasında ilişkileri pekişmeye başlıyor. Ama çok uzun süreliğine değil. Daha sonra okul başkanının Amerika'ya gitme planı ile birlikte okulda yeni bir başkanlık seçimi başlıyor. En büyük aday da doğal olarak okul başkan yardımcısı olan Kitamura oluyor. Ama Kitamura bunun olmaması için elinden geleni yapmaya başlıyor ve bu durum herkese şok içinde bırakıyor. Ryuuji ve Taiga Kitamura'nın geri dönmesi için elinden geleni yaparken Kitamura'nın aslında okul başkanına aşık olduğunu ve onun gitmesine üzüldüğünü öğreniyoruz. Sonunda aday olmayı kabul eden Kitamura başkanlık konuşması sırasında okul başkanına aşkını tüm okulun önünde itiraf ediyor. Tabi Taiga da bunu duyunca oldukça üzülüyor ve Kitamura'ya net bir cevap vermeyen okul başkanına saldırıyor. Buradaki saldırıyı bazı kişiler doğru bir motivasyon sağlanmamış bulmuşlar. Sanki her net cevap vermeyene saldırmalı mıyız gibi ama aslında burada olay Taiga'nın kendi hisleriyle savaşı ve Kitamura'yı artık geride bırakmasıyla alakalı ve bu kavga hikayenin finaline geçişin başlangıcı. Bu kavga sonucu Taiga uzaklaştırma cezası alıyor ve Minori de Ryuji'ye olan duygularından kaçmaya başlıyor. Kış döneminde Noel'e yaklaşırken gerçekleşen bu olaylar Ryuuji ve Taiga'nın Minori'nin peşinden koşması ile devam ediyor. Yapılan etkinliğe bile katılmak istemeyen Minori, softball ekibinin etkinlik hazırlıklarını yanlışlıkla zarar vermesiyle temizliğe yardım etmek zorunda kalıyor. Bu temizlik sırasında Ryuuji ile konuşmak zorunda kalan Minori, Ryuuji ne kadar ısrar etse de Noel partisine gelmeyeceğini belirtiyor. Bu süreçte en önemli olay da Taiga'nın Noel'e verdiği değer ve arkadaşlarının bu tatil döneminde elinden geldiğince mutlu etmeye çalışması. Sonuç olarak parti başlıyor, Minori gelmiyor, Taiga onu almak için gidiyor ve sonra yalnız başına kalıp ağlamaya başlıyor. Ryuuji onun yanına gelip Noel babaymış gibi davranıyor. Duygusal bir sahneden sonra ve Taiga da git, Minori birazdan partiye gelecek diyor. Ryuuji Minori ile buluşmak için bitmiş olan partiye gidiyor ve onu bekliyor ama bu sırada Ryuji'nin peşinden koşup ağlayan Taiga'yı görünce Minori kararını veriyor. Ryuji'yi hayaletleri görmemek en mantıklısı diyerek reddediyor. Böylece kış gezisinin olayları başlıyor. Bu gezinin başlangıcından itibaren Kawashima, Taiga, Kitamura, Ryuuji ve diğer arkadaşları Minori'nin onu neden reddettiğini anlamaya çalışıyorlar ve sonuç bir kavga ile bitiyor. Kawashima ve Minori'nin kavgası ile Ryuji'nin Minori'ye hediyesi olan Toka uçuyor ve bunu gören Taiga Toka'nın peşinden giderken kafasını çarpıyor ve bayılıyor. Ryuji'nin onu bulmasıyla birlikte hala yarı baygın olan Taiga kendisini kurtaranın Kitamura olduğunu sanıyor ve onunla daha önceden bahsettiği bir konu hakkında tekrar konuşuyor. Dualarının kabul olmadığını ve Ryuji'yi sevmeyi bırakamadığını söylüyor. Bununla birlikte serinin finali başlıyor. Öncelikle Ryuuji duyduğu şeyi saklamaya çalışsa da sevgililer gününde Taiga'nın Minori'nin önünde Kitamura'ya kendisini kurtardığı için teşekkür etmesiyle birlikte Minori'yi kurtaran kişinin Ryuuji olduğunu bildiğinden ne olduğunu anlamaya çalışıyor ve Taiga'ya hislerini itiraf ettirmeye çalışıyorlar. Minori bu süreçte ne kadar duygusal olarak ezilse de Ryuji'yi sevmeyi bırakacağını söylüyor.
Sonuç olarak Ryuuji ve Taiga birlikte kaçmaya ve evlenmeye karar veriyorlar. Daha sonrasında bunun çocukça olduğunu düşünen Ryuuji biraz uzaklaşsa da önce ebeveynlerimizden iznini almalıyız diyerek geri dönüyor. Bu dönüşün ardından Taiga okulu bırakıyor ve bir yıl boyunca farklı bir okula gidiyor. Mezun olmaları ile birlikte yeniden buluşmaları ile seride finalini yapıyor. Birçok kişi gibi ben de bu finali biraz hızlı geçmiş buldum. Bana kalırsa Ryuuji ile Taiga ilişkisi en başından beri bir kardeş ilişkisi gibiydi. Birbirleriyle kavga ediyorlar, birbirlerine destek oluyorlar, birbirleriyle yemek yiyorlar, tamamıyla kardeş gibiler. O yüzden bu ilişkinin özellikle Ryuuji tarafından hızlıca aşka kayması bana oldukça garip geldi. Yine de bunun bir eksi olarak değerlendirmem. Çünkü kişiden kişiye ilişkiler değişir ve dünyada da elbette böyle ilişkilerde yaşayanlar var. Bana kalırsa Ryuuji ile Minori ilişkisi olsa daha iyiydi ama bu da tamamen tercihlerle alakalı bir durum ve yazar bunu tercih etmemiş olabilir. Ama finali ile ilgili hoşuma gitmeyen kısma gelecek olursak, evet, nedeni muhtemelen Taiga'nın daha olgun bir karar verebilmek ve kendinin de artık tek başına kalabildiğini gösterebilmek için olsa da bir yıl boyunca Ryuuji ve diğerlerinden ayrı kalması bence saçma bir karardı. Yazar açısından bu hikayeyi uzatmamak ve hızlıca bitirmek için yapılan bir tercih olabilir. Belki başta 2 yıllık bir seri düşünmüş, sonrasında da bir yılın yeterli olacağına karar vermiş olabilir ve boşluğu doldurmak için de Taiga'nın bir yıl boyunca ortadan kaybolmasını tercih etmiş olabilir. Ama bu izleyici gözünde oldukça yanlış bir hamleydi. Evet, o boşluk kesinlikle doldurulmalıydı ama doldurma şekli bence böyle olmamalıydı. Genel ekstra bir değerlendirme yapmak gerekirse seri birçok alanda güçlü ve ilham kaynağı olacak düzeyde ama yaptığı bazı hatalar da var. Yüksek puanlı ve izlenmeyi kesinlikle hak ediyor. Animeyi yeni başlayan biri için, romantik veya drama işlerini sevenler için önerebileceğim bir seri olmuş. Ayrıca bu tarz işleri popülerleştiren ilk yapımlardan biri olduğu için de animeyi seven biri için izlenmesi gereken serilerden biri. Sadece romantik seri seven değil, herkese göz atabilir ve muhtemelen beğenir de. En önemli kısmı ortada temponun biraz düştüğünü unutmamak. Eğer o tempo düşüşünü geçerseniz serinin sonu ile birlikte gelen duygu akışı sizi finale kadar rahatlıkla götürecektir. Evet, seri ile ilgili benim incelemem genel olarak bu şekilde ve puan olarak da 8 vereceğim. Bu puan bazı kişiler için 9, bazıları için 7 olabilir ama ortalama için 8 puan bence gayet uygun. Peki bu seri ile ilgili siz neler düşünüyorsunuz? Neleri beğendiniz, neleri beğenmediniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu Toradora'yı izledikten sonra mı, izledikten önce mi izliyorsunuz? Bunu da merak ediyorum. Bunu da yazmayı unutmayın. Ve de daha bu tarz inceleme videolarına yeni başladım ve sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Hem animeler konusunda hem de bu incelemelerini nasıl daha kaliteli yapabileceğim konusunda önerilerinizi bekliyorum. Son olarak ilerleyen süreçte Solo Leveling, Oshi no Ko ve Frieren serileriyle devam etmeyi düşünüyorum. Bu serilerin de videolarını bitirdikten sonra artık yeni serileri size sormaya başlayacağım. Tabi her durumda bir şeyler değişebilir, o yüzden belli olmaz ama şimdilik siz de topluluk sekmesine göz atmaya başlayabilirsiniz. Böylece sıradaki seriyi siz belirleyebilirsiniz. Tabi bunun için hala biraz var. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı da unutmayın ve anime seven arkadaşlarınızla da paylaşın. Hadi bir sonraki bölümde görüşürüz.